Ne bileyim ben dışarıdan gelmediğini ya.
Tutanak tutturuyor.
Dışarıdan geldiyse arkadaş.
Kesinlikle kim bastıysa ilgilisiyle ilgili olarak tutanak tutulmak zorunda.
O bastığınız pusulanın oy kime?
Oyun kime olduğu önemli değil. İsterse
Hayır, şu arkadaşlara sorun ya. Siz görmediniz mi arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Ha, gördünüz değil mi yani?
Bakın, zarfların hepsi mühürlü.
Gerek yok ki.
Efendim siz yemin ettiniz mi burada? Saat 7'de yemin ettiniz mi? Yemin ederken bunu bilmiyor musun sen ya?
Ya gözden kaçmış insan.
Nasıl gözden kaçar ya? Kaçarsa olmaz ya. Kaçırmayacaksın kardeşim.
Geçersiz sayılır.
Senin işin ne ya?
Siz neden
Sen burada hem yemin ediyorsun hem de ondan sonra burada mühür bastırıyorsun. Böyle şey olur mu ya?
Mühür basma olayı yok ya.
Kim bastı orada mühürü?
Ya yok.
Nasıl yok daha orada? Ben bastım diyor insan ya. Sen nasıl yok dersin ya?
Hayır arkadaşlar.
Dilekçe var.
Burada mühür basan insan var.
Ya yok etmeyin gözünü seveyim.
Tamam mı? Dilekçeyi ver abi.
Bir saatte oy
Dilekçeyi ver abi. Abi dilekçeyi ver abi. Dilekçeyi ver abi.
Tamam hocam çektim ya. Tamam.
Bastım diyor değil mi?
Tutanak tutacak. Yani bir de siz nasıl mühür basmadık dersiniz? Bayan burada bastım diye söyleyip duruyor.
Hayır, Hayır, Ya ben görmedim diyorum sana ya.
Sen burada inkar ediyorsun. Böyle mi yemin ediyorsun sen? Görmedim diyeceksin o zaman. Bir basmadık demeyeceksin.
Oradaki Ya
Başkanısı. Göreceksin.
Arkadaşım sayım yapıyorum ya. Anlatsana ya.
Böyle sayım olmaz.
Sayım yapıyorum ya.
Çeksinler çeksinler.
İtiraf ediyor, ben yaptım diyor.
Herkes çeksin görsün.
Hayır. Çıkın o zaman şuradan dışarı sayalım ya.
Hayır böyle sayılmaz ki. Böyle sayılmaz.
Büyükşehir'in, Sayın Başkanım, Büyükşehir tekrar say pusulaların arkasına bakılsın. Bazılarında yine var. Bazılarına yine basılmadı. Bazılarında var.
Bazılarına
Var var. Var yine var.
Ne bileyim.
152 milyon tane oy pusulası basılmış. Ne bileyim ben dışarıda verilmediğini.
Arkadaşım burada 7 kişiyiz ya.
7 kişi bastım diyor.
İki tane gözden kaçırdın. Orada iki tane, 10 tane oy buraya koyduysa zarfı.
Ne bileyim
İki tane gözden kaçırdım dedim başkanım.
Nereden kaçıracak canım? Mümkün mü ya?
Ama siz kendiniz dediniz, kendi ağzına söyledin. İki tane oy gözden kaçmış zarf diye.
Hemen tutanağa geçelim.
Başkanım kendi ağzınızla söylediniz.
Bakın.
Ondan sonra nasıl diyorsunuz?
İtiraz ediyoruz.
Başkanım yapmayın ya.
Sayın Başkanım tutanağı tutun.
Yazılı itirazımız var. Yazılı itirazımızı veriyoruz. Buyurun. Hemen tutanağa
Şikayet edeceksin bunu. Direkt savcılığa. Arkadaş hakkında da.
Başkanım ben bir de şeyi talep edelim. Büyükşehir tekrar sayısının arkalarına bakılsın, bazılarında yine yok mu?
Tamam. Onu da talep ediyorum. Yazıyor. Dilekçede yazıyor. Dilekçede yazıyor.
Ama sonuçta bir tanesine basıldı yani bu.
Basıldı tabii. Kabul etti işte. Kabul etmedi mi? Kabul etmedi bayan. Bayan kabul etti.
Lütfen dilekçe alın.
Kabul etti. Kabul etti ya. El kaldırdı, kabul etti.
Arkadaşlar siz duymadınız mı? Allah aşkına konuşun ya. Burada niye?
Sabah herkes yemin etti burada. Namus şeref oranı konuşsun.
Duydun değil mi?
Demiyorum ki duydum yani.
Bastı değil mi?
Bastı mı basmadı mı?
Arkadaş bastı mı zaten kamera alındı.
Hepiniz öyle, hepiniz sahip çıkın.
Hayır. Kardeşim sen bir saniye. Sen duydun değil mi?
Duydum sizin dediğiniz var konuşuyordunuz.
Yani siz duymadınız mı?
Zaten yalanlayamam ben yani.
Ama bu arkadaşların suçu yok. Bu arkadaşlar görev yapıyordu burada.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki.
Bu arkadaşların suçu yok.
Hemen başvurumuzu verelim. Başvurumuzu verelim. Dilekçemizi
Ya bu arkadaşlarla ilgili bir şeyimiz yok. Bu arkadaşlar görevini yapıyordu burada.
Basan kimse.
Tabii.
Kimin Sayın Başkanım siz de gördünüz.
Yani
Biz sizi suçlamak istemiyoruz. Siz de gördünüz. Sadece orada durdurun deyince siz hatta kızdınız. Bu tarafa aldınız.
Hayır.
Sayın Başkanım siz burada görevinizi yapıyorsunuz.
Abi tut ya sen de uzatmaya gerek yok. Tutun tutun. Tek tek de arkalara bakılsın. Herkes de görecek burada. Arkalarını önünü.
Tamam kardeşim siz çıkın.
Çıkamaz. Müşahitlerin hepsi kalacak burada.
Tamam.
Müşahitlerin hepsi kalacak.
Biraz müsaade edin de ben göstereyim. Tamam şey yapalım.
Tamam müşahitler kalsın.
Tamam arkadaşlar.
Bütün müşahitler gelsin buraya.
Bizim ayrılacağımız yeri biliyoruz.
Tamam.
Bir metre uzakta bekleriz.
Tamam bekleyin.
Dışarı çıkmak yok.
Büyükşehir bakılsın mühürlü olmayanlar var.
Arkalarının hepsi çıksın.
Olmayanlar var.
Tamam. Dilekçeyi verin.
Dilekçeyi verelim.
Şu arkadaşların göre.